Senden olmaz bir yol, zor be canım zor.
Biz tedavi edilemeyen bir hasta değil, tedavisi bulunamayan bir hastalığız. Tanıyan vazgeçemiyor ya.
Gördüğüm rüyaları otur ayrı gönlüme.
Seven ne yapsın?
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvar.
Bu da sana kapak olsun. Bak bakalım içinden bedava çıktı mı?
Yanıyorum, yangın var, yıkılıyor dünyam aşkından.
Yanıyor içim yanıyor yine de, yine de dayanamam sana ben.
Darma dumansam of aman, aşkına isyan.
Ölüm oldu da düş peşime, ecel oldu al başımı, yanıyor içim.
Yapacaklar bizi vuracaklar, bize bize pusu kuracaklar, gücümüzü
Coño.
Bilmiyorlar, ne yaparsa yapsınlar. Yapacaklar bizi vuracaklar, bize pusu kuracaklar.
Eşkin yollarında kalaram, gözlerin gadasını alaram. Ne desen
Ev seksisi.
Yuh!
Meksi.
Ronaldo mu Messi mi?
Ha? Seksi.
Ederəm, neyləsən dözərəm, səni sevən birisi olaram. Harda olsan ora gələrəm.
Ben sizin sayenizde var olmadım ve sizin yüzünüzden yok olmayacağım. Siz kudurmaya devam edin, ben var olmaya.
Sevməsən də yenə sevərəm. Qal desən qalaram, öl desən ölərəm, səni sevən birisi olaram.
Salına salına yürü, endamın kapatıyor gözüm, inan körüm, sen ateş ol.
Benim babam bir polis.
Olamaz.
Evet öyle. Polis ve senin cezanı kesecek.
Etsin yürek yangını, haydi haydi oy bir sarayım seni.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin?
Hayır.
Geçsin yürek yangını, haydi haydi oh neni koçarı
En sevdiğin şarkı yalansa, hayatının filmi hayatsa bir de
Biz değil miydik aşk ile yanan? Eğer ayrılırsak ölürdük falan.
Hani ne oldu bak
Ne hallerdeyiz. Sensiz yapamam lafı külliyen yalan.
Hayatın tümüyle yalansa karşılaşmamız an meselesi.
Dönüyorum onun adı nefret.
موجوع قلبي والتعب
Boğazında düğümlenen hıçkırık
بيا من طالع على روحي انكسر
olayım. Unutma beni.
Ay seni yerim ya. İçinden kudursa da nasıl belli etmiyor. <laughs> Canım benim, kıskanma, tamam mı?
Bir kere gönlümü alsaydı ömrümü verirdim. Şimdi ise ömrünü verse gönlümü alamaz.
Fazla uzatmayacağım. Yerime koyduklarının sana koyması dileğiyle.
Arkadaşlar bakın, şu an şakanın sırası değil. Şu an şakanın sırası değil. Hiç değil. Ya ben size şakanın sırası olduğu zaman arkadaşlar şakanın sırası gel demeyecek miyim? Ya niye böyle yapıyorsunuz siz? Çekmiyorum lan video. Çekmiyorum, insanın hevesini kursağında bıraktınız lan.
Seni sevdim, kalbimi verdim, bir başkasını görmedi gözlerim. Terk ettim nereden?
Snap atamam, illegal ortam, uzun uzun konuşamam, bizde direkt pompa.
Artık bilirdim senin de zalim olduğunu. Gidebildiğini ya helal olsun dilerim.
Meşru torunumun hayatını kurtarmakla meşgulüm. Bizim çocuklar hep meşhur.
Nerede bıraktım kalbimi bilmem.
Notlar, tüm oyunları onlar. Geri çekilirim sanma. Sağ solu kes.
Kahpe seni.
Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede?
Hadi hadi gel bana, kalbimi çal, sana seni gönül hırsızı. Bir bakış attın.
Beni sen nasıl terk ettin, bırakıp gittin, çok ayıp ettin.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Ama aklınızda bulunsun. Kaybeden de biz olmayız, kanayan da.
Eyvallah, şimdi halsizliğin tutsun, motorun bozulsun, korona.
Yalanını dolanını, aşkta gerçek olanını görmedim ne bileyim.
Inside her new Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles.
Zarar ziyanları, bana kıyanları sevmedim mi diye.
Sen benim şarkımsın. Herkesin dili dönmez öyle.
Ev seksisi.
Yuh!
Meksi.
Ronaldo mu Messi mi?
Ha? Seksi.
Dünya dönüyor hem de durmadan, kapanacak hep beraber. Burada olmadan aklım var benim. O nazlı
Bana kalbin çok temiz, çok güzel diyorlar ama onlar bilmiyor ki benim kalbimin içinde sen varsın.
Yağmurlar var. Duydum sen birine sevdalanmışsın. Duydum sen. Gözleri var herhalde benim herifte. Çekemedi gitti kim? Birine sevdalanmışsın. O seven gönlüne dedikodu yaparlar mahallede. Çok da beni
İnanmışım, yıllardır uyumuşum, bir rüyaya dalmışım, yalandan.
Şaraba derdi yükleyen bir yokluk içindeyken arıyorum. Ben bu gidişi çok eskiden tanıyorum.
Sözlere de nasıl da inanmışım, şansın beni bulmadı çok deli.
Boş bir kitap sayfalarını teker teker yakıyorum. Bu falda geçmişimin sade sen kısmına bakıyorum.
Boğazında düğümlenen hıçkırık o.
Alırım başıma, başım bir deli nehir, silerim.
Olayım, unutma beni.
Başıma siler ismimi şehir.
Kestirir saçımı.
Rumbada rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alt.
Benim gibi hızlı olsanız ne olur? Sizi yetiştiren abileriniz burasıdır. Ses pırre icraatinde.
Üstten hazır mısın?
Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim.
Yapacaklar bizi vuracaklar, bize pusu kuracaklar. Gücümüzü
Bir kadeh içip gideceğim, kalmam bu saatten sonra.
bilmiyorlar, ne yaparsa yapsınlar. Yapacaklar bizi vuracaklar, bize pusu kuracaklar.
Belediye çukuru gibi gamzemiz yok ama gülünce kısılan gözlerimiz var.
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi. Görmedim Sen gibi bir hain. Her yere bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma, çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düş.
Çalma kemençem dertli zaten yüreğim.
Asla aldatan, kandıran hep bir yalanla
Yara böyle ayrılık olmaz mi bu bahtım kara. Cibran'ın yarısına.